Değerli arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Osmanlı-Avusturya ilişkileri yani Kanuni dönemine devam ediyoruz arkadaşlar. Sayfama abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuzun sonunda arkadaşlarım Mohaç Meydan Muharebesi'nden bahsetmiştik. Mohaç Meydan Muharebesi'nde tabii ki Macar ordusunu perişan etmiştik ve arkadaşlar Macaristan'ı yani Budin'i de ele geçirmiştik ve böylelikle Avusturya'ya komşu olmuştuk. Şimdi arkadaşlar burada 1. Viyana Kuşatması var 1529. 1. Viyana Kuşatması'nı hep böyle tarihçiler anlatırken Kanuni'nin başarısız olduğu, Kanuni'nin işte alamadığı Viyana diye adlandırıyorlar. Ancak arkadaşlar işin iç yüzü öyle değildir. Kanuni normalde bir kuşatma için sefere çıkmamıştır arkadaşlar. Avusturya ordusuyla meydan savaşı yapmak için sefere çıkmıştır. Sefere çıkmak ayrı, meydan savaşı için kuşatmaya çıkmak ayrıdır arkadaşlar. Çünkü kuşatmaya çıkmak için ne yapmamız lazım? Büyük toplar götürmemiz lazım. Onun için hazırlıklar yapmamız lazım. Ve Viyana'da arkadaşlar Osmanlı Devleti başarısız olmuştu. Çünkü Osmanlı Viyana'yı almaya gitmemişti. Öncelikle bunu bilelim. Şimdi tabii ki başlığımız Viyana kuşatması olarak geçiyor ve sebepleri kısmına giriş yapalım arkadaşlar. Avusturya Kralı Ferdinand'ın Yanoş'un krallığını tanımaması. Yanoş kimin yancısıydı? Osmanlı'nın yancısıydı. Osmanlı arkadaşlar Macaristan'ı ele geçirdikten sonra Yanoş'u kendi adamını ne yapmıştır? Macaristan'ın başına kral olarak atamıştır. Bunu da arkadaşlar Avusturya Kralı Ferdinand ne yapmıştır? İstememiştir ve kendi adamını Macar tahtına çıkarmıştır. Yanoş'u indirip. Yani bu Osmanlı'ya açıkça bir meydan okumadır. Daha sonra Osmanlı egemenliğini Balkanlarda ve Orta Avrupa'da istemiyorlar arkadaşlar. Özellikle Avusturya ve Alman kralı Şarlken abisi oluyor kendisinin. Ve Avusturya'nın arkadaşlar tabii ki Budin'i alması. Yani Mohaç Meydan Savaşı'ndan sonra aldığımız toprakları geri almaları. Kanuni arkadaşlar sefere çıktı. Budin'i aldı Avusturya'nın elinden. Ve Avusturya ordusunu bir yerde yakalayıp savaş yapmak istiyor Kanuni ama arkadaşlar Avusturya ordusu kaçtı. Nereye kadar kaçtı? Viyana'nın surlarının öte tarafına kadar kaçtı. Kanuni bir meydan savaşı için hazırlık yapmıştı. Ama Ferdinand ne yaptı? Kaçtı. Kaçınca surların ötesine girince tabii ki Kanuni de surların önüne geldi ve surları elindeki imkanlarla dövmeye başladı ama arkadaşlar. Ancak o surları da yerle yeksan etmek için ne lazım? Şahi topu gibi büyük toplar lazım. İşte bundan dolayı arkadaşlar Viyana'yı alamadan Kanuni geri dönmüştür ama amacına ulaşmıştır. Ne yapmıştır arkadaşlar? En azından Budin'i almıştır ve Ferdinand'ı arkadaşlar o topraklardan sürmüştür. Kuşatmanın başarısız olma nedenlerine bakalım. Osmanlı zaten kuşatma için sefere çıkmamıştı. Bunu bilelim.
Viyana'nın surlarının çok güçlü olması, kış mevsiminin yaklaşması. Arkadaşlar Orta Avrupa'nın kışı bizim doğudaki Kars'ın kışına benzer. Çok sert geçer ve bizim askerlerimiz zaten uzun bir kuşatma için gitmedikleri için arkadaşlarım ne yaptık? Kuşatmayı kaldırıp tekrardan Edirne'ye ve İstanbul'a dönüş yaptık arkadaşlar. Şimdi yan sayfa yapalım bir. Kanuni'nin karada alamadığı bir yer vardır. Orası da Viyana arkadaşlar. Birazdan denizdeki gelişmeleri anlatınca da arkadaşlarım denizlerde de sadece Malta'yı alamamıştır. Osmanlı Viyana'ya arkadaşlar Gazai Beç demiştir. Viyana'ya arkadaşlar bizimkiler Beç diyor. Unutmayalım onu da, ya da ek bilgi olarak aklınızda kalsın. Kuşatma için büyük ve ağır toplarla sefere çıkılmalıdır. Bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü büyük ve ağır toplarla ne yaparsınız? Mevzilenirsiniz. Surları yıkarsınız. Daha sonra kara taarruzuyla surların içinden geçip gerekeni yaparsınız. Ama Kanuni Meydan Savaşı için hazırlık yapmıştı. Ama bu Viyana'nın intikamını da Kanuni nerede alacak arkadaşlar? Alman seferinde alacak. Şimdi geçelim Kanuni'nin Alman seferine. Değerli arkadaşlar şimdi geçelim Alman seferine. 1532 tarihinde gerçekleşen bir seferimizdir arkadaşlar. Yine olay Macaristan'dan çıkıyor arkadaşlar. Macaristan ve Budin'den. Az önce Viyana kuşatmasını anlattığımızda ne yapmıştık arkadaşlar? Viyana'yı alamadık ama Kanuni Budin'i tekrardan Ferdinand'dan almıştı arkadaşlar. İşte Osmanlı Devleti oradan çekilince hemen Ferdinand piyasaya çıktı ve dedi ki Kanuni'ye, ben dedi Macar kralıyım ve benim krallığımı tanıyacaksın kardeş dedi. Kanuni dedi ki hayırdır, ben senin krallığını niye tanıyayım deyince arkadaşlar Ferdinand Budin'i ele geçirmiştir. Ve Budin'i ele geçirince Kanuni tekrardan sefere çıkmıştır ve o seferde arkadaşlar Budin'i almıştır. Budin'i aldıktan sonra arkadaşlarım bunun abisinin üzerine yürüyeyim dedi ve Almanya içlerine kadar arkadaşlar kaçan Ferdinand'ı ne yapmıştır? Kovalamıştır ve Ferdinand en sonunda ne yapmıştır arkadaşlar? Barış istemek zorunda kalmıştır. Buraya dikkat. Hep Kanuni'nin batı seferleri arkadaşlar Macaristan ve Budin üzerinden gerçekleşmiştir. Biz Macaristan'ı alıyoruz. Macaristan'ın tahtına birini atıyoruz ve onu Avusturya kralı tanımıyor. Tanımadıktan sonra Kanuni bir daha sefere çıkıyor ve bu sürekli bir döngü haline geliyor. Ve bu en son seferde de arkadaşlar 1532'deki seferimizde de, yani burada anlattığımız seferimizde de Ferdinand abisinin topraklarına sığınmaya gidiyor ve en sonunda bakıyor ki iş olacak gibi değil. Kanuni'den arkadaşlarım barış istiyor. Ve Osmanlı tarihindeki en önemli barış anlaşmalarından bir tanesidir. 1533 İstanbul Anlaşması, yani arkadaşlar diğer ismiyle de İbrahim Paşa Anlaşması, Pargalı İbrahim'in ismidir arkadaşlar bu.
Avusturya kralı protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacaktır arkadaşlar. Bu kısım çok önemlidir. Neden? Artık Osmanlı padişahı arkadaşlar Avusturya kralıyla muhatap olmayacak. Avusturya kralı kimle muhatap olacak? Bizim 2 numaramızla muhatap olacak. Yani arkadaşlar Avusturya'yı protokolde ezmişizdir. Tarih 1533 ve Avusturya daha sonraki dönemlerde özellikle duraklama döneminde arkadaşlar bu protokol maddesini kaldırmak için sürekli Osmanlı'ya saldırmıştır. Ama biz buradaki sonuca bakalım. Osmanlı Devleti bu maddeyle birlikte Avusturya'ya karşı protokol üstünlüğünü sağlamıştır. Yani Kanuni açıkça şunu demiştir. Ya Avusturya kralı sen benim muhatabım olamazsın. Sen benim anca yardımcımla muhatap olursun demiştir. Üf. Devletler arası ilişkideki ezikliğe bakar mısınız arkadaşlar? Yani Avusturya'ya evlat acısı gibi oturmuştur. Şimdi arkadaşlar Avusturya tabii ki Macaristan'ın Osmanlı'ya ait olduğunu kabul etmiştir bu anlaşmayla beraber. Daha sonra Osmanlı'nın arkadaşlar atamış olduğu Yanoş ölünce Avusturya'yı Macaristan'a tekrar saldırdı Avusturya arkadaşlar. Avusturya tekrardan Macaristan'a saldırınca olayı kökten çözüme kavuşturacağız. Güney Macaristan Osmanlı'ya kaldı. Yani Budin dediğimiz yer arkadaşlar. Orta Macaristan Osmanlı'ya kaldı. Erdel dediğimiz bölge. Kuzey Macaristan'da arkadaşlar Avusturya'ya bırakıldı. Yani arkadaşlar en sonunda Macaristan topraklarını Avusturya ve Osmanlı ne yapmıştır? Kendi arasında paylaşmıştır. Tabii ki büyük payı kim almıştır? Osmanlı Devleti almıştır. Özellikle Budin ve Erdel eyaletler arkadaşlar Osmanlı'ya kalmıştır. Avusturya'nın hemen sınırında olan Kuzey Macaristan toprakları da Avusturya'ya bırakılmıştır. Tabii ki kim ölünce gerçekleşiyor bu? Yanoş ölünce arkadaşlar. Bu kısmı unutmayalım. Bir de yan sayfa diyelim arkadaşlarım. İstanbul Anlaşması dedik. İlk Osmanlı-Avusturya Anlaşması'dır ve protokol maddesiyle birlikte az önce de uzun uzadıya anlattık. Osmanlı Devleti arkadaşlar inanılmaz bir üstünlük sağlamıştır ve Avusturya'nın duraklama dönemi boyunca Osmanlı'ya saldırmasının nedenidir. Kanuni'nin arkadaşlar son seferinden de bu kısımda bahsedelim. Çünkü batıdaki seferlerimizi bitireceğiz. Kanuni'nin son seferi arkadaşlar Zigetvar seferidir 1566 yılında. Avusturya'ya yapılmıştır bu sefer arkadaşlar ve bu sefer esnasında Kanuni yaşlılıktan dolayı vefat etmiştir arkadaşlar. Hatta Kanuni'nin kalbi Zigetvar Kalesi'nin dibine gömülmüştür diye bir efsanemiz var arkadaşlar. Batıdaki gelişmelerimiz sırasıyla şöyle gerçekleşmiştir.
1521 Belgrad'ın fethi, 1526 Mohaç, daha sonra 1. Viyana, Alman Seferi, Alman Seferi'nden hemen sonra İstanbul Anlaşması, Macar Seferi 1541, daha sonrasında arkadaşlar 1566 Zigetvar Seferi Kanuni'nin son seferi olmuştur arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlarım Osmanlı Devleti'nin batıdaki siyasetini bitirdik. Daha sonraki videolarımızda Kanuni ile ilgili videolarımızda Osmanlı-Fransa ilişkileri ve denizlerdeki gelişmeler, doğudaki gelişmelerden bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlarım, diğer videolarımda görüşmek üzere.